Evet beyler bayanlar, yeni videoya hoş geldiniz. Leon'la yanılmıyorsam ikinci videom veya üçüncü videom olacak bu. Araç şu anda tam beş bin yedi yüz kırk iki kilometrede ve sonunda, e, iki kere hatta üç kere uzun yol yapma imkanım oldu. Sonuncusu da buydu. bin dört yüz kilometrelik bir yol yaptım. elli bir kilometre ortalama hızım ve altı nokta iki litre tüketimim vardı. Aracın yakıt tüketimine değineceğim bu videoda ve fiyatına. Öncelikle, e, yol güzergah İstanbul'dan yola çıkıldı. İstanbul'dan Balıkesir'e gittim. E, Balıkesir'de bütün gezilebilecek yerleri gezdim. Daha sonra tekrardan İstanbul'a döndüm. Güzergah olarak da giderken, e, Tem ve İzmir otoyolunu kullandım. İvrindi'den ayrıldım. Gelirken de, e, İvrindi'den İzmir otoyoluna bağlanıp, İzmir İspa-, İstanbul otoyoluna bağlanıp daha sonra Yavuz Sultan Selim Köprüsü üzerinden geldim. altı nokta iki. Şöyle ki giderken yakıt tüketimim ortalama değerim beş nokta sıfırdı. Dönerken biliyorsunuz o yol rüzgar, e, giderken rüzgarı arkanıza alıyorsunuz. Dönerken de sürekli önünüzden esiyor rüzgar. O yüzden biraz fazla tüketiyor. Şöyle ki <clears throat> İstanbul'dan yola çıktıktan sonra Balıkesir'in içinde gezdim ve daha sonra Osman Gazi Köprüsü'ne kadar geri geldim. Toplam aracım, e, sekiz yüz altmış kilometre yol yaptı. Bir depo yakıta. Bir depo yakıt da ne kadara doldu? Hemen onu da göstereyim. İçine atmadıysam eğer. Evet, fişimizi atmışız galiba. Şöyle sağda solda arıyorum. Ben size söyleyeyim, fişi atmışım. <clears throat> Ee, iki yüz seksen beş liraya depo doldu. Yani iki yüz seksen beş liraya ben, ben tam sekiz yüz elli sekiz yüz altmış kilometre yol yaptım. Ee, daha sonra o yakıtı da aldıktan sonra şu anda beş nokta yedi ortalama tüketimim. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. beş nokta yedi ortalama tüketimim. yüz yetmiş üç kilometre yol yapmışım. Daha altı yüz altmış kilometre daha gider diyor araç bana. Ancak gitmez. Şehir içinde kullanacağım. Bundan sonra bir müddet.
Evet, araç hakkında görüşlerin nelerdir? Bu kilometre içerisinde neler oldu derseniz, araba uzun yolda gerçekten çok az yakıyor. Ee, hemen nasıl kullandığıma değineyim. Aracı genelde cruise kontrolde kullandım uzun yolda ve yüz yirmi kilometreye sabitledim. iki bin beş yüz devirde kullandım. Daha düşük yakabilirsiniz belki yüz, yüze düşürerek ama ben, e, beşin altına hani dört yedi, dört altı falan olacağını düşünüyorum. Daha altına düşmez. Benzinli araba olduğu için. Zannetmiyorum daha altına düşeceğini. E, yüz yirmi kilometre sabit hızla gittim ben. E, buradan yanılmıyorsam, e, Kadıköy'den sonra yüz yirminin yüzün altına hiç düştüm, düşmedim. E, zaten Osman Gazi Köprüsü'nden sonra da sabit bir şekilde yüz yirmi ile gittim. Araç giderken beş nokta sıfır litre gösteriyordu. Dönerken de yine aynı şekilde sabit bir şekilde yüz yirmi ile geldim. Ancak rüzgardan dolayı, e, gelirken yanılmıyorsam, e, başlangıçtan itibaren ki sıfırlamamda beş buçuk litreye kadar çıkmıştı. E, Balıkesir'in içinde de gezdiğimden dolayı altı nokta ikiye kadar yükseldi. Çünkü orada şehir içinde, e, yedi litre, yedi buçuk litre gördü ve klima sürekli açık arkadaşlar. Hiç kapatmadım klimayı. E, bunu belirteyim. Hiç kapatmadım. Yani bir kez olsun bile kapatmadım. Sunroof'umu dahi açmadım. Akşamları bile klimayı açtım. Akşamları dahi sunroof'umu açmadım. Camlarımı açmadım. Sürekli bir şekilde klimayı açık gezdim. Arabanın yakıt tüketimi gerçekten hoşuma gitti. Dizel bir araba gibi uzun yolda gerçekten dizel bir araba gibi yakıtı güzel. Şehir içinde de beş yüz elli kilometre arabayı, e, kesinlikle ve kesinlikle, e, hani kasmadan az yakacağım diye beş yüz elli kilometre minimum yaptığınız yol var. Yakıt tüketimi anlamında gerçekten iyi. Araba şu anda ilanda biliyorsunuz. E, ilanda ürün yelpazesi olsun diye ekledim. Şu anda satma gibi niyetim yok. Çünkü fiyatlar, o videoda size söylemiştim. Fiyatlar sürekli yükseliyor. E, yükselmeye devam edecek demiştim. Çünkü euro yükseliyor arkadaşlar. Şu anda aracım beş bin yedi yüz kilometrede, beş bin yedi yüz kırk iki, ilan attığımda üç bin beş yüzmüş. İlanı sürekli güncelliyorum kilometreyi. Muhtemelen bu videodan sonra da güncelleyeceğim. Ee, en son dört bin beş yüze güncellemiştim. Ee, Balıkesir'e çıkmadan önce yola dört bin beş yüzü güncellemiştim. bin dört yüz kilometre daha yaptım gördüğünüz gibi. Şu anda beş bin yedi yüzde ilandaki kilometreyi sürekli güncelliyorum. Araba hakkında şöyle, e, yorumlara trim sesi geliyor diye bir arkadaş yorum atmıştı. Arabayı ilk aldığımda gerçekten trim sesi hiç yoktu. Ancak şu anda beş bin kilo, beş bin yedi yüz elli kilometrede, e, kapıların şu bölümlerinden, fitil bölümlerinden, arabanın içinde hiçbir yerde yok. Ancak kapıların fitil bölümlerinden bir trim sesi geldiği doğru. Şimdi gelmeye başladı. beş bin kilometre sonra sıfırken yoktu ama şuralarda bir trim sesi gelmeye başladı. E, ben deneme amaçlı arka kapılarda da bazen geliyordu. Böyle araba esnediğinde deneme amaçlı arka kapılara sprey sıktım.
E, sıktırdım daha doğrusu serviste. Arka kapılardaki sorun çözüldü. Hepsine birden sıkmayayım dedim. Belki fitile zarar verir diye. Arka kapılarda çözüldü. Şimdi ön kapılara da sprey atacağım. Buralara bu sesi kesmek için. E, trim sesi bu kapılardan gelmeye başladı. Bilmiyorum esnemeden dolayı mı. Ancak arabada da spor süspansiyon olduğu için muhtemelen bunun da yüksek ihtimalle etkisi var. Bir de arabada arkada biliyorsunuz bağımsız süspansiyon yok. Bu hem konfor açısından ama araba spor araba olduğu için e, spor araba severler genelde hani ya yaya attığı için ya arabayı düşürdüğü için falan çok dikkate almıyorlar ama konfor anlamında bağımsız süspansiyon olmaması Golf'ten daha konforsuz hale getiriyor arabayı. Ee, ama tabii bu özellik anlamında bu fiyatlar alınabilecek en iyi araba olduğu konusunu kesinlikle değiştirmez. Şöyle bir şey. Ben aracı aldığımda size videoda söylemiştim. yüz yetmiş sekiz bin artı işte ilavelerle e, ben şöyle bir pedal, şöyle göstereyim. Pedal takımı yaptım. Cam filmi uygulamamız var. Camlarımız filmli. Ee, onun dışında bagaj havuzu aldım. Full link açtırdım. Biliyorsunuz aracımda full link açık. Şöyle göstereyim. Ee, onun dışında bir şey yaptırdım mı? Yaptırmadım. Belki ufak tefek aklıma gelmeyen bir şey vardır ama yani bana toplam ekstradan bir e, üç bin dört bin civarında masraf oldu. Zaten sadece full link biliyorsunuz bin üç yüz lira. E, cam filmi de yani onu da biliyorsunuz fiyatlarını az çok. İşte hepsini detay detay toplayınca pedallar, bagaj havuzu vesaire o rakam ekstra üzerine geldi. Son videomda arkadaş, ben bir önceki gün bana arkadaşım söyledi ya senin işte aldığın araba ne kadar oldu biliyor musun falan, zam gelecek dedi. Akşam fiyatlara bir girdim baktım iki yüz bin T L olmuş. Yorum yazan arkadaş var bir tane. Onunla beraber zaten konuştuk meseleyi. Ben arabayı aldığımdaki kuru hesapladım. Gümrükten girdiğimdeki kuru. Arabanın fiyatını hesapladım. Faturalarda biliyorsunuz gümrük giriş tarihi yazıyor. Ve şu andaki satılan fiyatı hesapladım. sekiz yirmi ikiden hesapladım. Şu an yanılmıyorsam euro düşmüş. Ben en son sekiz yirmi ikiden ee, hesaplamıştım. Bir telefondan bakayım kura. Şöyle hep beraber bakalım telefonumuzdan. Döviz nokta com açalım. Şu anda sekiz yirmi dört. Yani çok bir şey fark etmez. Görünüyor mu bilmiyorum ama şu anda sekiz yirmi dört. sekiz yirmi dört. sekiz yirmi ikiden hesapladım. Aracım eğer benim e, hesapladığım kurdan Türkiye'ye geldiyse ona göre bir net fiyat belirledim. Net fiyatı euroya böldüm. Daha sonradan şu anki sekiz yirmi ikiden hesaplayıp tekrar e, yüzde on sekiz K D V'sini, Ö T V'sini falan ekledim. yüz doksan beş bin lira yapıyordu tam. Ama bayi şu anda iki yüz bin lira fiyat belirlemiş. Yeniden zam olacak diyorlar. E, araba çünkü şu anda yok. Bu yeni fiyata alıştırmak için yapılmış bir zam diyorlar. Bilmiyorum doğru mu değil mi? E, Golf'ün seviyesine çekeceklerini söylüyorlar. Çünkü yeni kasa rakam olarak yükseklerden geleceği için yeni kasanın fiyatını alıştırmaya çalışıyorlar insanları diyorlar. Ne kadar doğru bilmiyorum. E, ama yapılan zammı ben doğru bulmuyorum. Araba şu anda ilanda iki yüz on beş bin lira bu araba. Açıkçası iki yüz bin liraya düşürsem, arabanın şu anda sıfır bayide olsa iki yüz bin lira yazıyor. iki yüz bin liraya düşürsem ben ilanımı yarın satılır araba. Çünkü iki yüz bin liraya şu anda ilan yok. Ben baktım en düşük ilan en son iki yüz yedi bin liraydı. Yani milletçe kötü durumlardan geçiyoruz. Zor günlerden geçiyoruz ama yani şimdi tüketicilere de hak vermek lazım. Adam şimdi iki yüz yedi bin liralık arabaya gittiniz, anlaştınız, iki yüz beşe aldınız. Siz bayiye gitseniz Eylül ayına sıra verecekler. Eylül ayında zaten o araba geldiğinde size iki yüz on beş diyecekler. Yani haliyle siz aldığınız iki yüz beşe aldığınız arabanın da üstünde prim yapacak. Yani belki üç dört bin lira daha koyacak. Şu an millet bunu değerlendirmek isteyip zaten aldığı için fiyatlar da inanılmaz bir şekilde şişiyor. Ama bayiler de sıfır araba fiyatlarını öyle bir arttırdılar ki geçen gittim Corsa sordum, otomatik dizel. yüz doksan beş bin lira gibi bir rakam söyledi. Yani çok enteresan rakamlar. Clio bir sıfır benzinli yüz altmış beş bin lira fiyat aldım. Çok enteresan şeyler oluyor. Ya Clio'dan bahsediyoruz ya. Şu Leon şu anda iki yüz otuz bin lira yapmışlar fiyatını. Ancak geçen ay alanlar mesela iki yüz, yanılmıyorsam iki yüz yedi bin liradan aldılar geçen ay alanlar. Ya iki yüz yedi bin liraya şu özelliklerde otomatik Leon alıyorsun. Bu araba manuel bu arada. Videoyu daha önceden izlemeyenler olabilir. Bu araç manuel. Yani iki yüz yedi bin liraya adam iki hafta önce otomatik Leon aldı. Vatandaşlar yüz altmış beş bin liraya hayalet ekran dahi olmayan bir Clio satıyor. Enteresan şeyler oluyor araba piyasasında. Kimin cebine ne giriyor bilmiyorum ama e, şu anda ikinci el sektörde açıkçası hani siz ne durumdasınız abi diyecek olursanız satışlar biraz olsun durdu, yavaşladı. E, ancak şöyle söyleyeyim, sıfır araç satıcılarının fiyatlarını ben önümüzdeki senelerde araç geldiği zaman tüketicilerin boykot edeceğini düşünüyorum. Yani satın alım biraz duracakmış gibi. Çünkü gerçekten e, şu anda enteresan bir strateji izliyorlar. Yani umarım kötü şeyler olmaz, kötü sonuçlanmaz. Yani kötü sonuçlanmaz derken şundan bahsediyorum. Mesela ben bu arabayı yüz seksen bin liraya aldım. Önümüzdeki sene kurlar yedi seksen, yedi yetmiş, yedi elli, yedi otuz düşebilir. On, yani dünya üzerinde birçok ülkede görülmüş şeyler bunlar. Kur yükselir, düşer vesaire falan. Ülkemizde de böyle. Biliyorsunuz daha önce de on liraya çıktı, kırk liraya çıktı vesaire derken bir ona kadar, bir on beşe kadar indi kurlar. Bunlar olabilir. Bizim ülkemizde de olabilir. Ee, yönetimler değişir. Şöyle olur, böyle olur. A partisi gider, B partisi gelir, B partisi gider, C partisi gelir. Yönetimler değişir ve kurlar düşmeye başlar. Ee, istikrar olur ülkede tekrardan.
iki bin iki ile iki bin altı iki bin sekiz yılları arasındaki bir kur düzeni sağlanır ve fiyatlar düşer. Böylelikle de, e, insanlar çok zarar eder. İnşallah böyle şeyler, ya bilmiyorum, alım gücümüz de olsun. Şimdi bir yandan diyorum inşallah böyle şeyler olmaz ama hani nasıl olacak bu durum onu da bilmiyorum. Kimsenin zarar etmesini istemiyorum. İnşallah herkes güzel arabalara biner. Bütün milletin vatandaşları, e, çok güzel arabalara en iyisine biner. Herkesin bir Mercedes olsun, herkesin bir, e, Audi'si olsun, B M W'si olsun, herkesin olsun. Herkes güzel arabalara binsin istiyorum. E, niye kötü arabalara binelim? Hepimiz çalışıyoruz, emek harcıyoruz. E, İnşallah herkesin bir evi olur, bir arabası olur. Gerçekten, e, benden iyisi sizde olsun diyebilirim. Ama işte fiyatlar şu anda yüksek. Ya bilmiyorum. Kurlar eski haline dönerse millet de çok zarar edecek. Bu doksanlı yıllarda olmuştu. Birçoğunuz hatırlar mı hatırlamaz mı bilmiyorum. Arabalar yüz on milyona, yüz yirmi milyona alındı. Daha sonradan on milyona, on beş milyona zor satıldı. Yani öyle bir dönem tekrar olur mu? Onu bilmiyorum ama, e, fiyatlar dediğimiz gibi geçen arkadaşla tartıştık. Ben yüz yetmiş sekiz bin T L'ye aldım. yüz yetmiş sekiz sekiz yüzdü galiba. O günün gümrük kuruyla şu günün kurunu hesapladım. Anlık gümrük kurunu yani sekiz yirmi ikiyi hesapladım. Şu anda sekiz yirmi dörde yükselmiş. iki kuruş çok fark etmez. yüz doksan beş bin liraya geliyordu. Bayi şu anda iki yüz bin liraya çıkarmış. Yorum sizin arkadaşlar. Diyecek bir şey yok. İkinci el araçlar konusunda da şimdi mesela ben bu arabayı aldım. Bakın sıfır bayiden aldım. Şu anda araba beş bin yedi yüz yirmi dört kilometre, beş bin yedi yüz kırk iki kilometrede. Ben bu arabayı kullanıyorum. Kar etmek için mi aldım? Kar etmek için aldım. Ama uzun dönemli hani kiralamaya para vereceğime bununla sağa sola gidiyorum. Araba almaya gidiyorum. Ee, bu aracı kullanıyorum. Hani altında prim yapıyor araba. Daha önceden de çok oldu. Clio aldık, kullandık. beş bin altı bin kilometrede sattık. Veya işte, e, üç yüz bir aldık. Ne bileyim, e, Megane aldık. Onu aldık, bunu aldık. Böyle yirmi otuz bin kilometre araba almaya o araçlarla gidip aldık, döndük vesaire falan. Onlar da prim yapınca sattık. Çünkü arabalar, e, biliyorsunuz hani iki yüzden sonra artık yüz bin liraya aldıysanız sıfır yüz elli bin lira oluyor. E, fabrikalar zam yapıyordu. Dolayısıyla yirmi otuz bin liralık bir karınız oluyor. Orada da eğer kaza yapmazsanız tabii ki. Satıyorduk. Yani ben aldığım dönemde açıkçası böyle bir kar yapacağım hiç aklıma gelmezdi. Çünkü bayide araba vardı. Hani ben gidip böyle, e, al satçılık yapmak için almadım. Zaten şöyle söyleyeyim. Al sat için alsam muhtemelen kullanmazdım.
Bayide de araba vardı ben aldığımda ve YouTube üzerinden konuştuğum o dönemde en az elli altmış kişi gidip bayiden araba aldı. Ancak daha sonradan millet faizlerin de düşmesiyle beraber, bunu bence çok yanlış yaptılar. Faizlerin de düşmesiyle beraber sıfır seksen dörtten kredileri çekip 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 abi iki üç ay öderim zaten piyasa yükseliyor. Ufak ufak alsat yapayım diye gittiler o arabaları aldılar. Şu anda ilanlara bakın abi, bir sürü şahstan ilan var. Yani mesela Leon'da da var. üç beş tane şahıs görüyorum ben. Adam almış. Zaman işte yüz seksen beşe yüz seksen yedi almış. iki yüz sekize ilanı koymuş. Adam ne oldu? iki tane taksit ödedi. bin beş yüzlerden üç bin lira faiz var. üç bin lira faiz. Ekle üstüne ne etti? yüz seksen yedi, yüz doksan bir. iki yüz beşe de satsa eyvallah. Güzel kar on milyar. Öyle düşünmeyin arkadaşlar. Yani sen o arabayı aldın yüz doksana, iki yüze sattın da. Şimdi gideceksin yenisini alacaksın. iki yüz beşe sattın arabayı. Yenisini alacaksın. Eylül'e yazılacaksın. iki yüz ona alabileceksin. Kârı nerede bu işin? Bakın biz galericilik yapıyoruz ama bizim ekmek kapımız bu. Yani bir araçtan on bin kazanırız, yirmi bin kazanırız. O bizim karımızdır. on bin, yirmi binle geçiniriz örnek veriyorum. Ama daha sonradan ben tekrar bu arabayı alamam. Bu arabanın iki bin on sekizini alırım tekrar yüz seksene. Onu satmaya çalışırım yüz seksen beşe. Böyle böyle modeller düşüyor bizde de. Ama sizin yaptığınız şey çok farklı bir şey. Yani e, şu an piyasa alsatçılarla inanılmaz etkilendiğini düşünüyoruz. Bunun e, Galericiler Birliği'nin de yanılmıyorsam bir açıklaması vardı bu konuyla alakalı. Alsat özellikle şu anda piyasayı çok etkiliyor. Alsatçılar bir çekilse veya devlet şu işe bir el atsa bence bu piyasadaki şişkinlik yavaş yavaş iner. Çünkü şu an kredisini kapan, bu pandemi döneminde kredisini kapanı alsata döndü. Sonumuz hayır olsun. Diyecek bir şeyim yok. Araba fiyatını dediğim gibi ben size hesapladım, söyledim. Değerlendirmek size kalmış ancak hani araba basıldığı zaman ülkeye önümüzdeki sene, şu an pandemiden dolayı kısıtlı bir şekilde çalışıyor fabrikalar. üç dönem çalışıyor yanılmıyorsam. sekiz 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 olarak personelleri çalışıyorlar. Ee, yani üçe bölmüşler personelleri. Hani şöyle o grup pandemi herhangi bir şekilde o grupta virüs çıkarsa o grubu komple o gün e, işten ayıracaklar. Fabrikayı dezenfekte edip diğer iki grupla çalışmaya devam edecekler. Bu şekilde düzen kurmuş bütün fabrikalar. Bu yüzden üretim adedi azalmış, insan gücü azaldığı için, bölündüğü için. Dolayısıyla hani ilerleyen dönemlerde pandemi bittiği zaman, piyasaya araba basıldığı zaman bu arabalar, örnek veriyorum iki yüz ona geliyordu. Birdenbire indirim yaptılar, yüz seksene düştüler. İşte o zaman herkesin elinde patlar. Ben de dahil olmak üzere herkesin bu arabalar elinde patlar. Olmaz mı? Olur. Zamanında olmadı mı? Oldu. Mercedes A kasada oldu.
Örnek veriyorum, ben e, iki yüz kırk bin liraya almıştım. Ö T V indirimi patladı. Onun üzerine bir de bayiler indirim yaptı. Arabanın fiyatı düştü iki yüz bin liraya. Ben kırk bin T L zarar ettim. Artı yönde oldu. Arabayı ben e, iki yüz doksan bin liraya almıştım. E, birdenbire Ö T V indirimden etkilenmedi o ama bayi bir indirim bastı. iki yüz altmış beşe dayadı arabaları. üç dört ay boyunca iki yüz altmış beşe sattı. Büyük zarar ettik. üç dört ay boyunca ben iki yüz doksan küsur almıştım arabayı. E, araba iki yüz altmış beşe satıldı. Passat'larda oldu aynı durum. Olmuyor mu? Oluyor. İşte bu yüzden alsatçıları da buradan uyarıyorum. Alışverişinizi yaparken ticaretinizi dikkatli olun. O paralarınızın hepsi şu anda kredili paralar. İlerleyen dönemde çok büyük zarar edebilirsiniz arkadaşlar. Bayiler birdenbire araba basar da indirim yaparsa o arabalar hepinizin altında çakar. Bakın galerici bekler. Galericinin işi bu. Takasa verir, zarar ettim der. Başka bir ticarette örnek veriyorum. Ben kendimden bahsedeyim. Bu arabaya indirim oldu. Bayi yüz yetmiş beş bin liraya düştü. Yapacağım şeyi söyleyeyim. Ben zaten arabayı kullanmışım. Kullandığıma varsayarım. Giderim takasa güzel bir araba alırım. İkinci el. E, yakaladıysam bundan ettiğim zararı o arabada çıkartırım. beş bin kazanırım, on bin kazanırım, on beş bin kazanırım. Ne kazanacağımı bilmiyorum. Ama o arabada çıkartırım. Ama size olduğu zaman düşünün. Buna göre ticaret yapın. Bakın insanlar da etkileniyor. Buna göre ticaret yapın. Bu arabalar indirime girerse o krediyle aldığınız paralar elinizde birdenbire çakar, arabayı satamazsınız ve birdenbire otuz kırk bin, on yirmi bin kar edeceğim derken <laughs> otuz kırk bin zarar edersiniz. İyi düşünerek iş yapın. Her arabaya dalmayın gözü kapalı. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir söyleşi olduğunu düşünüyorum. Yine yorumlarda bahsederseniz konuşuruz karşılıklı. Her yoruma cevap vermeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadarıyla görmüşsünüzdür. Yine sorular, cevaplar gelirse, öneriler gelirse cevaplamaya çalışırım. Veya işte görüşler. Ve ilanda gördüğünüz bir araba varsa hani şunu da çekebilir misin diye öyle de yapabiliriz. E, Cupra'mız vardı ilanda biliyorsunuz. Cupra'nın da videosunu çekeceğim. Şu anda ilanda değil. E, kullanıyoruz arabayı. E, Discovery Pro takılmıştı. Discovery Pro'da bir arıza çıktı. Şimdi yeniden değiştiriyoruz. E, tekrardan bir masraf oldu başımıza. O yüzden ilanda değil araba zaten şu an. Discovery Pro'nun siparişini verdik. Gelmesini bekliyoruz çünkü e, aracımızın teybi çalışmıyor. Bu arabanın değil de Cupra'nın. Geldiği zaman yine güzel bir video çekeceğim onunla da. Herkese teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Ee, videolardan haberdar olmak için. Beğendiyseniz de beğen tuşuna basarsınız. Şimdiden Allah razı olsun hepinizden. İyi günler dilerim.